Oy oy oy.
Öldü önümüz. Hop.
Aha.
Duydunuz zilin sesini.
Kaldırmada herhalde.
Evdeler. Kaldırmada.
Marked a location.
Arkayı sislemişler ya.
İçeride adam var.
Help!
Burada canı çok az. Çok iyisin. Kaldırmada da adam var yalnız. Bunlara sıkıyorlardı herhalde keskinle.
Efendim anne. Tamam git. Ben giderim birazdan. Sen git, nereye gidiyorsun? Tamam anacığım hadi. Lan. Tolga bomba gelebilir. Arkaya gelsene.
Gir içeri.
Herif beni yatırdı vallahi. Acımadı.
Yatırsın, bir şey olmaz.
<laughs> İki kişiler orada.
Sıkıntı yok. Bunların devamı işte ya.
Gittim sildim.
Bunların devamı değil abi ya. Bunlar ayrı takım.
Abo.
Oha.
Ay ananı avradını boşa gitti verme.
Tepeden sıkıyorlar.
Cio evdekiler ne oldu?
Birini çekmiyor. Bir kişi daha var abi galiba burada.
Oynayalım mı ona?
Güzel.
Yanındayım.
Yedi benden bir tane.
Eve geçmiş. Bekle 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 bekle. Oynama. Şu evde bomba var.
Çektiler onu.
Lan piç, sen kime geliyorsun?
Bomba var.
Boşam.
Help!
Ananı avradını. Orada mıymış o? <laughs>
Altıma yaptım ya.
Ulan var ya. <laughs> Korktum vallahi. Gelin.
I got supplies.
Yukarıda kimin kili vardı? Şurada.
Enemies ahead.
O değil. Demin arkamıza bir tane yeni doğan geldi. Uzi ile üstüme atladı. Allah'tan.
Bir de baygın var.
Enemies ahead.
Nerede baygın diyor?
Şurada abi.
Ya saatine var kardeş daha.
Enemies ahead.
Amına koyayım bir sal be gibi. Efendim kardeş. He. Tamam geleceğim, arayacağım ben seni. on dakika on beş dakika. Tamam beklesin, Allah Allah, ne yapayım? Üstümü giymedim daha. Tamam hadi.
I got supplies.
Beni öldürüyor bu çocuk ya arkadaş.
Arka. Arka araba.
Enemies ahead.
Hangara geldiler.
Baygın var burada.
Marked a location.
Burada da var.
Marked a location.
Diyor yardım içeride.
Tamam bittiler zaten.
Abi.
A M R var burada.
Alırım onu.
Gel abi. on tane mermisi duruyor.
Mermisi var mı?
O hepsi de duruyor.
Hani nerede lan?
Enemies ahead.
Aha dışarıdaki şurada.
Bir market tutar mısın ya Yakup abi?
Gel marketin hangarın içindeyim.
Abi ne? Dışarıdakinde mi var o?
He abi. Arabanın yanındakinde.
Evet, üsttekilere tilt oldum ha.
Oynayalım o ipnelere.
Dur dur.
Nereden atıyor? Bir dakika böyle abi.
Bana deniyor enayi.
Neredeler?
Abi şuradalar. Arabayla oynasanıza.
Enemies ahead! Ahead!
Ağacı sisledi.
Hadisi var.
Gelsene Tolga abi. Tolga abi. Tolga abi.
Geldim bebeğim.
Bin bin bin. Biz üstlerine oynuyoruz diyor.
Tamam.
Şurada hemen.
Marked a location.
Beş kere baydım adam amına. Hala uslanmadan sıkıyor ya. İnsan bitir amına bu adamlar beni siker.
Hiç düşünce de yok pezevenklerde.
Bu adam beni üç dört kere baydı. Yeter artık ya. Gider de insan bir gider yani. Uslanmadan.
Üç çantası var bu lavuğun.
Alan geldi beyler. Sağlam bir araba çekiyorum tepeye.
I got supplies. I'm summoning a vehicle.
Arabamız sağlamdı ya.
Ne bileyim çektim, fark etmez, istediğiniz gibi.
İyi yapmış, iyi yapmış. Pardon abi. Pardon.
Let's go, let's go, let's go.
Sorry.
Oğlum iki kişi kalmış ya zaten. Ne ikisi? Bir kişi.
Bir kişi kalmış.
Ne çok tuttu bizi ya burada.
O tarafta bir yerde herhalde kastı.
Drop'a gidiyordur. Ben
Yatıyor bence o bir yerde ya.
kesin. Vallahi M G falan varsa direkt çeker, haberiniz olsun.
Bizde de M K var abi. M G'nin abisi olur.
Ama mermisi az anasını satayım. Biraz daha fazla olaymış.
yirmi, yirmi mermi bir adamı devirmeye yetiyor abi. üç mermi de zaten düşürüyor direkt.
Bunu dızlamış mı?
Yok, alan olmamış.
Dızlanmış.
Almışlar mı? Ben bir şey göremedim.
Hmm. Almış almış yanında dolu. Kastı buralar.
Atıyor ya. Yakıt basıyor.
Gel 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 abi. Neredesin evladım? Seni mi arayacağız? Aha.
Yürü yürü peşine yürü.
Araba.
Yürü lan yürü tamam.
Oy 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 adamsın.